Arkadaşlar merhaba. A farklı B olmak üzere AA, AB ve BA iki basamaklı asal sayılar olmak üzere A artı B toplamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi o zaman şunları yazalım. A rakamları aynı olan asal sayı 11'dir. Zaten 11'den başka da yoktur. O zaman burası 13 olur. Burası 31 olur. Toplamları 3 ile 1'in toplamı 4 olur. 11 oldu. 17'yi düşünürsem o zaman 71 olur. Yine asal olur. 17 ile 71. 7 bir daha 8 oldu. 11 düşündüm. 19, 91. 91 asal sayı değildir. Hem 7 hem 13'e bölünür. O yüzden başka da sayım olmadığı için 4 ile 8'in toplamı 12 olur. A artı B'nin toplamı.